Herkese selamlar. Ben RESİNNO, Sihirdar Vadisi'nin O T P kled oyuncularından bir tanesiyim. Karşımızda sekiz yüz K var. Yasuo abimiz var. Yone abisini alıp gelmemiş. Bir de de kartuş geçmiş. Hayırlısıyla başlayalım. Şöyle inceden bir Lee'sine yardım edeceğim hemen. Artık Twitch'te de canlı yayınlardayız. Hepinizi bekliyorum. Twitch linkimi de aşağıda açıklama kısmında da yorumlarda da göreceksiniz. Gelin abi, sohbet muhabbet. Yani o, e, yayınlardan video alıp atmıyorum. Komple canlı olarak gameplay'de size yargı dağıtıyorum yani. Bunları canlı canlı nasıl dövdüğümü izliyorsunuz. Ah, hortumu yedik. Okey. Yaklaş. Yaklaş. Hayır bro, sen gelme. Oğlum W Knight bana attı artık. Hiçbir siper mepel harcamadık. Gayet güzel Word'ünden aldık. W bana atsın diye, diye yanaştım. O totem atlamayı tercih etti. Tutuşturum mutuşturum var. Ben bu çocuğa bir turda oynarım.
Şimdi şiddet uygulayacağız. Ve savunacağız.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Belki dümdüz geri kaçsaydı yaşayacaktı çocuk. Öleceğim heyecanına kapıldı. Hayır, öldük. Kaçmamız gereken yeri biliyordum da. Bir dedim keserim. Çok ileri çıktı. Dedim keserim.
Güzel. En azından Nocturne'dan daha deminkinin intikamını aldık. Yani gelmeseydi de belki ölecektim. Haydi oğlum Yasuo, çık ileri. Çık ileri gel bak neler yapacağım. Tutuşturum geldi. Affetmeyeceğim. Vuracağım kafana geçeceğim. Hiç acımayacak. Hiç acımayacak. Geliyorum Daiwa, bekle. Hiç acımayacak oğlum. Ben seni bekletir miyim? Okey abi, şuradan hafiften uzayalım. Karşı redin çıkmasına elli saniye diyelim. Yok, elli saniye bile yok. on saniye var.
Kuşkucu olmayıp da ne edeceğim? Daha dün canıma kastettin. Sakin ol kızım.
Artı şok kurtardı onu. Ben buradan uzamam lazım.
Hepsi tahtalı köyün yolcusu.
Uh-oh. Ama yapma be. Almış kartuşunu da arkasında bekliyor çocuk ya. Hadi devam. Nocturne gelsin buraya. İlk önce Nocturne'u keseceğim. Ama Nocturne gitti de bir versus bir Yasuo ile kaldık. Okey. Yasuo'yu hallederiz ya. Yasuo bize kafa tutacak adam mı? Ama Morgana senin var ya. Morgana senin var ya oğlum. Devam. Geldim brocum, geldim brocum. Koş şimdi al onu. Şöyle bir Yasuo oynayalım. Koş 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 koş.
Bam, vurdu kuleye. Oğlum bütün hepsi, bütün goldu bu aldı.
Benim adım Başamirel Binbaşı Kled. Bey amca da benim babam.
Şöyle güzel. Güzel abisi. Bu da gitti. Buna da tutuşturu çaktım. Bu da bende. ikide iki. Morgan'ı yemediler aslan parçası. Şurada adamın red'i çıktı. Ona da bir çökeyim ben hemen. Hadi oğlum. Helal sana Jinx. Jinx, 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 Jinx. Jinx'lere geldiler onlar.
Aklın da sahiden zehir gibiymiş.
Yettim paşası. Bak bakayım orada mıyım? Of, altı yüz gold da oradan. Jinx'lere geldiniz. Yemediler mi? Yemiyor mu hiçbirini? Yemiyor mu? Morgana. Yaklaş buraya. Onu da ben alayım. <laughs> Her türlü flash ulti alayını atarım vallahi. Kartuşsun sen lan. <laughs> Çıldırtırım seni çocuk. Bakayım Jinx yeterince olmuş.
Gözü olmayan mı var?
Oha.
Gerisine bakar.
Oha. Okey. Vurdu, gol oldu mu? Gol olmadı. Şurada. Hop, E'yi vurdu. Bir kill score da oradan. Hadi Morgana, sana oradan çıkış yok. Ne? Ölmedi. Sektirecek, sektirip kesecektim lan ben onu. Şöyle Haşmetli'yi aldım. Vurdum kafasına bir tane. Alev ejderi. Hemen serisinden aleve çökelim. Oradan da mid ulti sallayacağım.
Hop sen gittin.
Seni suya göndereceğim. Sonra da sen gelene kadar
Sal çocuğu. Sal çocuğu. Tamam. Black canını toplar. Hadi çekti, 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 çekti. Oo güzeldi. Şöyle güzel. Bu da gitti. Ya Morgana, oğlum sen bu Q'ları nasıl tutturuyorsun bana? Sur verdiler. Güzel. Bir tane daha A F K kalmış karşıda. Güzel. Hadi bakayım şöyle bir hasar tablosuna hemen inceden bir bakalım. Bizden fazla atan var, atan var mıdır ya? Yoktur be. Biz, biz babayız oğlum, biz kinkiz. Bizden daha fazlası olamaz. Ben şöyle Lee Sin'e vereceğim. Lee Sin iyiydi. Tekrardan seriye çıkmışız. Aga be, Swain bizden daha fazla vurmuş. Alınan hasar bizde. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım.